Demokrasi ve Şehitler mitingine sanatçıların ilgisi yoğundu. Çok sayıda ünlü isimle miting alanında gerçekleştirdiğimiz röportajlar geliyor şimdi ekranlarınıza.
Vatanına göz dikeni ez oldu. Ekmeğini aç olanla böl olur. Haram yeme hak uğruna öl olur.
Vahim ölçüde yüksek ve pahalı olacaktır. Bu itibarla geleceğimizi karartacak, milli birlik ve bütünlüğümüzü sabote edecek her türlü müdahaleye milletçe mesafeli durmamız şarttır. Feraha kavuştu. Şafak söktü.
Neler söyleyeceksiniz bugün? Özel bir gün biliyorsunuz.
Dünyanın en müthiş duygusu Türk olmak. Türk olmak, bunu bugün daha da iyi hissediyorum. Aslında bu süreç içinde çok güzel bir şekilde hissettik biz ne kadar güçlü, ne kadar özel biri olduğumuzu. Türk milleti olmak müthiş bir şey. Ne söylenebilir ki, bakar mısınız? Aslında hiçbir şey konuşmaya gerek yok, ortada her şey. Öpüyorum sizi çocuklar.
Teşekkür ederiz. Evet Tülin Hanım, siz neler söyleyeceksiniz efendim bugünle ilgili?
Söze gerek yok. Bakar mısınız? İnanılmaz. Yani gerçekten sözün bittiği yer. Şu bayrağın dalgalanmasına bak. Ve bu bayrağı biz soldurmayacağız millet olarak. Söndürmeyeceğiz. Yarıya inmesini sağlamayacağız.
Milli iradeye silah doğrultan hainlere birlikte dur dedik.
Ve dimdik o ay yıldızı hep dalgalandıracağız.
Tuttuğumuz yol, ey hak, ey sevgili millet, yaşa, var ol! Böyle bir milletin evladıyız.
Aşırı derecede
Ne mutlu ki ecdadımızdan gelen asil kanla yürüyoruz.
duygusalım şu anda. Kelimeler kifayetsiz kalıyor. Fakat
Çünkü biz hepimiz birlikte Türkiye'yiz.
bu demokrasiye sahip çıkmak için bugün burada toplanan bu saygıdeğer millet, bu partililer ve tüm devletimizle beraber burada bulunmaktan büyük mutluluk duyuyorum, büyük gurur duyuyorum. 15 Temmuz gecesi yapılan, alçakça yapılan ve başarısız olan darbe girişiminden sonra tüm dünyaya bir şey gösterdik ki ve hala şu anda göstermekteyiz. Bu milletin demokrasisine ve cumhuriyetimize asla karşı çıkacak, bu milletin demokrasisini, bu milletin cumhuriyetini bölecek en ufak bir hareket dahi yapanlar karşılarında neleri göreceklerini farkına vardılar.
Israftır yiğidim, asrımız hicrandır, mirasımız mahkumdur, mahzundur, perişandır.
İnşallah bu bütünlük sonsuza kadar devam eder.
Gene de yerse düşme yiğidim, imtihandır.
Ve tekrar demokrasi uğruna şehit düşen bütün, bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum, yakınlarına başsağlığı diliyorum.
Filizlenen her ölüm mazlumlara nişandır. Ne gönüllerde sevinç, ruhlarda Az kaldı.
Bugünün anlamı, önemi büyük. Siz neler söyleyeceksiniz?
Tasalanma yiğidim.
Valla çok duygulu bir gündeyiz, çok özel bir gündeyiz.
Zaman bizden yanadır. Külümüzden yükselen duman bizden yanadır.
Bence Cumhuriyet tarihimizin en özel günlerinden birini yaşıyoruz.
Son durak, son ilahi, ferman bizden yanadır.
Bu millet bu alçak saldırı karşısında şanlı bir direniş gösterdi.
Dünya düşman olsa da iman bizden yanadır.
Devletiyle birlikte bu durumu hakikaten yerle yeksan etti. Bütün dünyaya gösterdi vatanına, demokrasisine ne kadar bağlı olduğunu.
Kapıları açacak coşkun bir nihat kaldı.
Geleceğimizi kurtarmak adına şehitler verdik.
Ufka bir bak yiğidim, istiklale az kaldı.
Yaralılarımız var. Onların hepsine minnettarım. Buradaki herkese teşekkür etmek istiyorum.
Mahzenlerde beklemek ziyan artık yiğidim.
Şükranlarımı sunmak istiyorum. Hakikaten bu ülkenin geleceğini kurtardılar.
Fecr-i sadık vaktidir, uyan artık yiğidim.
Ve bugün özellikle her kesimden insanın, her siyasi görüşten insanın burada omuz omuza, kardeş kardeş olması bizim özlediğimiz günlerdi.
Ateşlere girsen de dayan artık yiğidim. Hakikate dönüyor, uyan artık yiğidim.
Biz bu birlikteliği beraber götürürsek şehitlerimiz topraklarında daha rahat uyuyacaklar.
Tarihler için karar verildi, infaz kaldı.
Onlara yapabileceğimiz en büyük güzellik, onların o taşıdığı sancağı ancak ileriye böyle götürebiliriz.
Ufka bir vaat yiğidim, İstiklale az kaldı.
Omuz omuza, ülkemizi daha ileriye taşıyarak.
Evet, ay yıldızlı bayraklarımızı bir görelim bakalım.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Haydi İstanbul! Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın.
Çok önemli bir gün. Neden önemli bir gün? Bugün siyaset yok, bugün politika yok, bugün oy yok, bugün herhangi bir görüşten, herhangi bir fikirden olan yok. Bugün herkes bir, bugün vatan bir, bugün ülke bir, bugün kalpler bir, bugün kafalar bir, bugün herkesin toplandığı ülkesine, vatanına sahip çıktığı ve şehitlerini andığı muhteşem bir gün. Katılan katılmayan, gönlü olan olmayan, yazan yazmayan herkese selam olsun. Ama unutmayalım ki işte biriz, tekiz ve iriyiz, diriyiz ve güçlüyüz.
Evet, ay yıldızlı bayraklarımızı görelim.
Muhteşem bir gün.
Vatanın bölünmez bütünlüğünü göstermeye, ispatlamaya geldik herkese.
Tüm bayraklar havaya, haydi!
Bu bayrak altında bir bütünüz. Ve bütün düşmanlarımıza da bunu göstermeye geldik yine aynı şekilde.
Evet, ay yıldızlı bayraklarımızı indirmiyoruz.
Demokrasiyi kutlama, aynı zamanda şehitlerimizi anmaya.